İran'da para biriminin dolar karşısında rekor değer kaybetmesinden sonra halk sokaklara inmişti. O gösteriler her geçen gün büyürken göstericilere destek Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'tan geldi. Trump, protestocular öldürülürse İran'ı vururuz dedi. Son olarak dün de İran hiç olmadığı kadar özgürlüğe bakıyor, Amerika Birleşik Devletleri yardıma hazır dedi. Şimdi biz de bu açıklamaları ve bundan sonra olacakları gazeteci Sayın Güngör Yavuz Aslan'la konuşacağız. Güngör Yavuz Aslan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi İran belki de daha önce hiç olmadığı kadar özgürlüğe bakıyor diyor. Kim? Donald Trump ve Amerika Birleşik Devletleri yardıma hazır diyor. Trump'ın üzerine vazife mi ya böyle şeyler?
Trump artık Venezuela'ya, görülen her yere üstüne vazife olmayan işlere de müdahale eden bir ABD başkanı. Burada ABD yardıma hazırı, ABD müdahaleye hazır olarak okumamız lazım. Özgürlüğe bakıyor demesi mevcut rejim 47 yıldır 1979 İran'daki devrimden sonraki rejime karşı sokakları destekleyen bir açıklama.
Evet.
Belki de diyor daha hiç olmadığı kadar eski dönemlerdeki sokak eylemlerine atıfta bulunuyor. Yani İran'da bu ilk defa değil, 15 yıldan beri bazen farklı nedenler, bazen başörtüsü baskısı, bazen siyasi nedenlerden dolayı oldu.
Hı hı.
Ama bu sefer İran'ı iyi okumak lazım Tunç Bey. İran'daki sokak eylemlerinin temel nedeni ekonomik. Çünkü İran'ı yakından takip eden izleyicilerimiz beni anlayacaktır. Tahran'da esnaf çıktı, çarşı esnafı diye. Yani esnaf sosyolojisi rejimi destekleyen, yani ekonomik sistemin içinde oldukları için yıllardır rejimle sorun yaşamayan. Onlar ilk başta çıktı ve bu sokak eylemleri başladı. İnsanlar öfkeli, öfkenin nedeni ekonomik, geçinemiyorlar. İşte doların yüksek seviyede, rekor seviyede yükselmesi, İran'ın milli parasının dip yapması tabiri caizse ekonomiyi kitledi insanlar. Bu da karar vericileri, başta Ali Hamaney ve ekibi olmak üzere herkese, hükümet sadece Ali Hamaney değil, Pezeşkiyan ve ekibine karşı da, o da seçimi kazandı ve vaatlerle geldi. Bir öfke.
Peki İran'da bu kadar kolay mı? Hani Türkiye'de mesela 80'lerde 90'larda hatırlıyoruz bu benzer slogan vardı. Yani kaynamayan tencere iktidar götürür.
Evet.
Ama hani İran'ın tarihi dokusu, yapısı çok da buna müsaade etmiyor gibi. Çünkü nihayetinde evet bir yönetim var ama onun da üzerinde bir dini yönetim var.
Evet. Ama başa baş noktası var bir yere kadar. İnsanlar artık geçiminde çoluk çocuklarını, ailelerin evin içini etkileyecek boyuta geldiklerinde sokağa çıkıyorlar. Dediğiniz gibi İran'da ikili bir devlet yapısı var. İki devlet var. Bir dini devlet, başında Ali Hamaney.
Diğer de İran devleti, normal devlet, başında da Pezeşkiyan. Ama Hamaney ikisinin de başı. Evet. Hem dini, yani İran'ın lideri. Bu sefer direkt Ali Hamaney'e karşı bir başkaldırı var. Şimdi son yıllarda İran'ı iyi okumak lazım. Mesela eskisi kadar başörtüsüne, kızların, kadınların başörtüsüne karışmıyorlar. Eskiden alıp tutukluyorlardı. Şimdi sadece uyarıyorlar. Uyarıyorlar. Genç %40'ı nüfusunun genç olan bir ülkeden söz ediyoruz. Ve bu gençler dünyayı okuyor. Şimdi devrim muhafızlarının, karar vericilerin aileleri de var bunların içinde, sistemin içindeler. Evet. Eğer rejim sosyolojik olarak hem ekonomik nedenleri hem de bu gençleri iyi okuyamazsa, iyi yönetemezse bu sefer sadece ABD değil, Siyonizmin, İsrail'in de ekmeğine yağ sürer. Çünkü İran, biz 12 gün savaşında gördük ki Mossad ve CIA operasyonlarına açık bir ülke. İran Genelkurmay Başkanı öldürüldü, devrim muhafızlarının önemli komutanları öldürüldü. Ondan önce misafir ettikleri İsmail Haney, onların İran'ın koruması altındayken İsrail tarafından şehit edildi. Bunları alt alta koyduğumuzda bir güvenlik kapısı açık. Bir de sokaklarının dediğiniz gibi işte katı bir rejim ama rejim de değişiyor. Evet. Yani bu katılıkla bu toplumun ne diyelim öfkesini ya da beklentilerini işte rejim katıyız, herkes kurallara uysun diye tutamıyorsun. Bunun örneği sokaklar. Bakın şimdi Tahran'da yaşayan bir başkent olduğu için söylüyorum. Tahran'da yaşayan bir genç İstanbul'u görüyor. Tahran'da yaşayan bir genç Dubai'yi görüyor. Böyle örnek veriyorum. Dünyayı görüyor. Bir de dönüyor kendine bakıyor. Üniversite mezunu, işsiz. Babası ailesi zor geçiniyor. Standartları çok düşük. Çok para yok yani. Cepte hiç para yok. Yani aynen böyle karşılığı bu. Ondan sonra da rejimin karar vericileri olan mollalar. İran'daki diliyle mollaların çocuklarına bakıyor. Lüks arabalar. Paris'te kolejde, Dubai'ye sabah kahvaltısına gidiyor. Örnek olarak veriyorum. Bu sosyal dengeler açısından sistemi sorgular. O zaman diyor ki bu gençler, biz köle, onlar efendi. Ben sömürülen, onlar sömüren. Ben diyor bir doğalgaz okyanusun üzerinde yüzüyorum. Aynen bilerek söylüyorum. En çok ciddi doğalgaz ve petrol zenginliği var. Petrol denizinin üzerindeyim. Doğalgaz zenginliğim var. Var ama ambargolar, işte İsrail'le mücadele, birçok karar vericiler sorguluyor. Bundan dolayı esnaf çıktı bakın, iş dünyası. Oranın esnafı iş dünyası sokağa çıktı. Evet. Batıyoruz dedi. Batıyoruz dedi. İşte bunun iyi yönetilmesi lazım. İkincisi de beşinci kol faaliyeti. Şimdi halk sokağa bir nedenden dolayı çıktığında etki ajanları dediğimiz, Gezi Parkı'nda Türkiye'de gördüğümüz gibi etki ajanları sokağa çıkarak işte bu yangınlar, polise karşı şiddet kullanma, binaların yakılması, kamu binalarının hedef alınması gibi Görsel olarak dünyayı verebilecekleri. Bakın Tunç Bey, bu çok önemli. Görsel olarak CNN Türk ekranlarında şu anda izlediğimiz az önce ise veriyor. O da ne oluyor? Şu veriyor, İran yangın yeri. Bir de şunu anlatayım. İran 90 milyon. Ben özetle bunun yarısını yaşlı ve çocuklar diyelim, sokağa çıkamayacak. İnsanlar 45 milyon. Sokakta 1 milyon insan yok. Sokağa çıkanlar da çok az sayıda. Ama ne oluyor? Çok yoğun eylem yaptıkları, yakıp yıktıkları için dünyaya çok büyük olay olarak var. Ama bunun şeyi sürekli yapmaları ve çok şehirde 81 tane yerde şu anda eylem var. Sabaha karşı sakinleşiyorlar. Orada ben 2018'deki olayları 15 gün takip ettiğim için söyleyeyim. 3-3.30'da gelirler. 3'ü öğleden sonra, özür dilerim, öğleden sonraki 3-15 saatlerinde gelirler. Eylemler başlar. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Polis onların gelecek saati bildiği için yoğunlaşıyordu 15'te. 3.30 gibi geliyorlar. İşte gece yarılarına kadar gidiyor. Evlerine gidiyorlar. Ben vardiyalı eylem demiştim. <laughs> Tekrar geliyorlar.
Kart basıyorlar.
Ama gece bak aynısını tekrar bu şekilde görüyoruz.
Güngör Yavuz Aslan, şimdi Pezeşkiyan diyor ki yani İran'da bazı gruplar Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail tarafından kışkırtılıyor. Trump da diyor ki eğer bu eylemciler arasında ölenler olursa, öldürülürlerse biz devreye gireriz. Şimdi bu kışkırtıcılar varsa alanın içinde bugün yarın birilerinin ölme ihtimali de var.
Tabii zaten şu ana kadar yaşamını yitirenler var. Burada Trump'ın yapmak istediği gösterilerin devam etmesi. Yani birileri var ama bu birilerinin teyidi yok. İsmi ya da grup adı belli değil. Bu herhangi bir gruba müdahale ettim. Bu İsrail'in birileri mi? ABD'nin birileri mi? Yani Netanyahu'nun birileri mi? Trump'ın mı birileri mi belli değil. Ama polis şu ana kadar polis müdahale ettikçe sonra bir düzeltme de yapayım. İran'da devrim muhafızları da ordu müdahale etmedi. Şu ana kadar bütün müdahaleler polis.
Devrim muhafızları diyor ki biz İran halkının yanındayız.
Polis. Tabii. Onlar çok iyi bir sosyoloji yapıyorlar. Devrim muhafızları çıktığı anda zaten bu çok büyük olay demek. Demek rejim tehlikede ki sen çıkıyorsun. Ali Hamaney ona izin vermeyecektir. Bu işi polisle götüreceklerdir. İşte bu birileri kim? Aslında Donald Trump müdahale için mazeret arıyor. Şunu diyecek mesela. Tahran'dakiler benim birilerim. Yok, Tahran'dakiler değil. Tebriz'dekiler benim birilerim. Yok, o değil. Urumiye'dekiler benim. İşte o öbürkü diyecek ki İsfahan'dakiler benim. Öbürkü diyecek Kermanşah'takiler benim. Şehirlerin adını örnek olarak veriyorum. Donald Trump müdahalenin neden alıyor. Bakın ben büyük fotoğrafı size anlatayım. İş dinamikleri açısından bu eylemlerin temellerine sosyoekonomik. Geçinemeyen, batma tehlikesi olan esnaf sokağa indi, büyük sayılarla indi. Tahran çarşısında başladıysa.
Ama bugüne kadar zaten geçinemiyorlardı ki Güngör Yavuz Aslan.
Ama çok büyük kriz oldu. Şimdi bakın çok büyük yani gerçekten dip yaptı.
Yani ki pul oldu paralar, yani pula döndü. Ondan dolayı esnaf ciddi tepki gösterdi. Bir de öfke, birikmiş bir öfke vardı. İkinci dönem yani bir yere kadar birikti. Bütün hesabı görmek istiyor halk.
Evet.
Halk diyor geçinemiyoruz diyor. Gençler neden işsiz diyor. Neden bu kadar baskıcısınız diyor. Ben anlatayım. Bizim gençlerimiz Suriye'de neden öldü diyor. İran'ın gençlerini Suriye'ye neden yolladınız diyor. Neden diyor biz bu kadar dünyayla izoleyiz diyor. Herkesle kavga ediyorsunuz diyor. Neden siz çocuklarınız lüks yaşarken bizim gençlerimiz aç diyor. 20 tane madde var. Bu bir baş ama tetikleyen ekonomi. Yani kıvılcım zeka bu iç dinamikler açısından. Ama İran'da yapılanan Mossad hücreleri ve etki ajanları, İran'da yapılanan CIA hücreleri ve etki ajanları. Olmazsa olmaz Birleşik Krallığı unutmayalım, İngiliz servisinin sahadaki çalışmaları. Şimdi İran dünyanın en büyük enerji rezervine sahip. Bir şey daha söyleyeceğim. Bir rakam vereceğim. %9 dünya çapında büyük bir rakam mıdır? Dünya madeninin %9'unun İran'da olduğunu biliyor musunuz? %9 tespit edilebilir. Yani dünyada 100 ton maden varsa 10 tonu yaklaşık, 10 tonu İran'da.
İran'da.
İran büyük havuç. Büyük havuç. Asıl Venezuela'ya neden çöktü? Petrol için. İran'a da zenginliğini istiyor. Donald Trump bununla ne diyor mesela? Ey Hamaney diyor. Biat edeceksin mi diyor. Ben diyor geliyorum diyor. Bak sokaklar karışık. Ajanlarım sağda. Zaten ekonomide tökezledi. Ekonomide tökezlemenin nedeni de 47 yıllık ambargo. 2000 yıllık adamı sıkışan İbrahim Reisi'nin helikopterinin düşmesine nasıl yorum yapıldı? Bakımsızlıktan dolayı. Helikopterlerini civatalamıyorlar. Petrol yatırımlarını yapamıyorlar. Altyapıları çok kötü. Kötü belirli yerlerde. Buna rağmen İran söyleyeyim füze yaptı, İHA yaptı, kimyada yatırım yaptı. Yani ekonomisini ayakta tutmaya çalıştı. Tek tek Çin'e, sanırım Hindistan'a petrol satabiliyor. Dış ticaret yok denecek kadar az. ABD donanması Körfez'de. Orta Doğu'ya baktığımızda Erbil'den Katar'a kadar her yerde ABD üssü var. Ben ABD üslerine bayrak koyuyoruz ya haritaya. Haritayı Tunç Bey. Onu yarısına da İsrail bayrağı koyun diyorum.
Evet.
Yani gayrimeşru İsrail bayrağı. O açıdan bu iç ve dış dengeyi yönetmeleri gerekiyor. Donald Trump şunu söyleyebilirim. Donald Trump kılıcı çekti.
Evet.
Dün akşam yayınımıza bağlanan Fulya Kalfa'nın yayınına <clears throat> Yunus Paksoy önemli bir şey söyledi. Bir muhabir Trump'a soru soruyor Venezuela'dan sonra. Şimdi sıra Grönland'da mı? 20 gün bekleyin diyor. Yani o Ocak ayına işaret ediyor içinde bulunduğumuz. Demek Ocak ayında İran'a yönelecek. Orta Doğu'da hareketlilikler var söyleyeyim. Ciddi askeri yığınaklar yapıldı. Özellikle Erbil'e yeni askerler ve mühimmat getirdi. Ben lokal bir saldırı olabileceğini düşünüyorum. Yani İran'ın karar vericilerine yönelik.
Şimdi İran'ın zaten Trump'ın olası İran hedefleriyle ilgili <clears throat> stratejisi belliymiş. Yani hedefler hazır.
Tabii.
Şimdi ben az önce bayrak dedin, aklıma geldi. Dün yaptığımız bir yayında da şunu konuştuk sevgili Enver Kaptanoğlu'yla.
Eski adıyla Twitter, yeni adıyla X.
X.
İran'ın tüm resmi kurumlardaki paylaşımlarında İran bayrağını değiştirip aslan ve parlayan bir güneş, eski 79 öncesi bayrağını kullandığını, şimdi bu da önemli bir aslında algı operasyonu.
Şah dönemi. Şah dönemi. Şah dönemi bayrağı. Evet. Evet. Orada şey var, Şah Pehlevi'nin oğlu sürekli sanal medyada yayın yapıyor. İsmini verdiğin sanal medya platformları da onun en büyük destekçisi. Sağda destekçileri de var. Yani çok büyük olmasa da %1, %2. Hani eski Şah yanlı destekleyen çok az bir grup var. Onların sürekli eylem yapmasını istiyor. Bu aslında bayrak algısı Donald Trump'ın algısıyla da örtüşe geliyoruz diyor özgürlüğe. Yani Donald Trump'ın bakış açısıyla katı dikta İran Molla rejimi devrilip özgür bir rejim gelecek. Getirmek istedikleri aktör de Pehlevi. Yani Şah'ın oğlu ABD'de yaşıyor. İzleyicilerimiz Şah'ın oğlunu anlamak için bir şey söyleyeceğim. Çok iyi anlayacaklar. Kudüs'te bulunan Burak Duvarı, bilinen adıyla Ağlama Duvarı'na gidip Siyonizme diz çökmüş biri. Tekrarlıyorum. Kudüs'te bulunan Burak Duvarı, esas adı odur. Burak Duvarı'nın önüne gidip bilinen adıyla Ağlama Duvarı'na gidip diz çöküp Siyonizme hizmetine biat etmiştir. <clears throat> Netanyahu ile ABD'de görüştü. İsrail tarafından fonlanıyor. Açık bilindiği için söylüyorum. Bu İran'ın başına geçmesi imkansız. İran halkı bunu kabul etmez. Ama Donald Trump'ın yapmak istediği asıl şu andaki Ali Hamaney ve ekibinden taviz almak. Enerji, petrol yani doğalgaz alanında ve İsrail'e karşı dizayn etmek. Çünkü bir alternatif, yani ABD rejimi devirecek, kimi getirecek? Şah'ın oğlu tutmaz. Getirebilecekleri bir aktör olması lazım. Sokaklarında lideri yok. Yani şurada İran'daki gençlerin başında bir grup, bir STK, bir öğrenci hareketi, bir sendika hareketi. İran'da gerçi sendikal hareketler yok. Ya da
Bir pazarlık yapılamaz mı Güngör Yavuz Aslan? Yani tamam, İran'ın durumu, şartları, koşulu ortada. Yani mecbur yıllardır, on yıllardır bir yaptırım içerisinde ve gelişemiyor. Tamam gel Trump, sen bizim özgürlüğümüzü bir sağla, şu yaptırımları üzerimizden kaldır.
bunu yaptılar.
Gel yeraltı.
Bunu yaptılar. Tam bunu görüşürken İran vurdu.
Ne oldu? Olmadı mı?
İsrail İran'ı vurdu. Çok iyi bir soru sordu. Sizin dediğinizi yapıyordu. Şimdi neydi İran'a baskı? Nükleer programda gelişme, zenginleştirilmiş uranyum. Oturdular. Umman ve Roma, iyi hatırladım şimdi. Görüşmeler yapıyordu. Umman'da görüşürken Arakçı söylüyor. Ben İran Dışişleri Bakanı'nın söylediğini söylüyorum. Görüşürken İsrail müdahalesi geldi. Dediler ki hatta siz bize masada görüşürken kandırdınız, bizi vurdunuz. Yıllardır yapıyor. İkincisi, İran'la ABD arasında kırmızı hat açık. Yani o mekanizma var. Sürekli bir şekilde görüşüyor.
Arada İsrail engeli var o zaman, değil mi?
Tabii İsrail, İran. Peki dediğin çok önemli. Şimdi buradan bir de kitabın ortasından konuşalım. 12 gün savaşını çok iyi elde tutalım.
Ondan önce Gazze vahşeti başladığında Türkiye lideri olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? İsrail bizim için yakın tehdit bir. 12 gün savaşı başladığında İsrail ve İran arasında MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli ne dedi? Hedef İran değil, Türkiye'yi kuşatma operasyonu dedi.
Evet, toparlayalım Güngör Yavuz Aslan.
Aslında burada bütün gelişmelerde ülkemizin güvenliği açısından bakmamız lazım. Donald Trump İran'ı gözüne kestirdi.
Kestirdi.
Bir şey yapacak. Büyük mü yapacak, orta ölçekli mi yapacak, onu da zaman gösterecek.
Peki Güngör Yavuz Aslan, çok teşekkür ederiz. İyi pazarlar.
Saygılar, başarılar, iyi yayınlar.
Sağ olun.